Şimdi pastamızı Elis'e götüreceğiz. Onun haberi yok. Ona da sürpriz olacak. Evet, gidebiliriz. Elis, pastanı beğendin mi? Resmini gördün mü pastanın üstündeki?
Çok güzel.
Ay, çok güzel olmuş. Elis kaç yaşında oldu? Üç. Elis, şimdi sana bir tane sürpriz geliyor. Doğum günü hediyesi. Gelsin mi? İnanmıyorum. Bana da gösterir misin? Wow.
İstedim.
Tadına bakar mısın pastanın? Parmağınla tadına bakar mısın?
Hmm.
Nasıl olmuş?
Tadı çok güzel.
Hmm, lezzetli olmuş.